Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Uzun zamandır video gelmiyor. Bu nasıl aklıma geldi bu Minecraft yükleme olayı? Tuzaklı evden bir tane birisi yorum atmış. Birisi yorum atmış. Şurada göstereyim hemen. Hemen cicik göstereyim. Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen söyledim. Şuradan Minecraft yok, Doğukan oyunda. Arkadaşlar inin inin inin. Şuradaki benim kanalım. Şurada arkadaşlar tümünü göster. Heh. Şimdi arkadaş tuzaklı ev yapımında şunu durdur. Heh. Durduralım. Şurada yorumlarda bakın. Ben bu paralı mı? Ben bunu paralı mı yükledin? Ya çok istiyorum. Arkadaşlar bu kız mı bu ne? Bilmiyorum ama onun için Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen Google abla. <laughs> Şimdi Minecraft P istediğiniz bir şöyle 16.0 falan diyelim. Burada nasıl kaçıncı sürümün istiyorsanız onu indirin arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition Full APK Arvişleri Android oyun kulüp. Arkadaşlar bu şu basılı tuttuğum şu an. Daha tutuyorum. Heh. Arkadaşlar buna girin arkadaşlar. Burada Minecraft'larımız var. Burada APK, MCP. Arkadaşlar bunu istediğinizi buradan indirin. Nasıl indirilir şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane yeşil buton var. Butona tıklayın arkadaşlar.
Butona tıkladığınızda bir daha buton geliyor. Bu tam olarak geliyor. Arkadaşlar, Start URL link yönlendiriliyor diyor. Burada şimdi bekleyin. Saniye bitecek. İndirme bağlantısına git. Buna tıklayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, burada bir şey yapmıyoruz. Böyle geldiği zaman altta bütün dosyalardan, bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Yine de File Explorer, onu indirmeyin arkadaşlar. Böyle gene internet bağlantısına git diyecek. Ben de demedim niye. Neyse. Burada MCP Android oyun MCP 1.0.016. Arkadaşlar, yazıya tıklayın, şu Android Oyun Club APK MCP 16 mod var ya, onu indirin. Arkadaşlar, burada indirecek. İndirdikten sonra arkadaşlar, orada o indirildiğine tıklayın arkadaşlar. Sonra bilinmeyen engeli ayarlar deyin. Birazcık alta inin. Orada bilinmeyen kaynaklar var. Bilinmeyen kaynaklara tıklayın. Orada yani şöyle göstereyim. Hemen. Hop. Ayarlarda şöyle bir yere atacak sizi. Güvenlik. Burada arkadaşlar bilinmeyen kaynaklar var. Ha, bu. Bilinmeyen kaynaklar şu. Bir böyle bir şey diyecek. Bilinmeyen kaynaklardan yükleme yapmanız, şurada bir tane, yani bu yazının altında buton var. Butonu kapatın arkadaşlar. Böyle bilinmeyen kaynak şu burada böyle bir yere yani atarsa şu tik açık kalacak. Yani siz kendi Android tabletlerde ayarlarınıza girip güvenliğe bilinmeyen kaynaklar varsa zaten olacak. Onun yanındaki tik açık olacak. Direkt indirecek yani. Bir şey ayarlamayacaksınız. Direkt indirecek. Yani indirmeden önce bunu yapabilirsiniz. Bu kadardı. Yani onu indirip güzel güzel Minecraft'ınızı oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın ha.